Selamlar efendim. Bugün sizlere belki de zamanında 3 yıllık, belki de 1 yıllık, belki de daha fazla ya da bilmiyorum aylık ödediğiniz Game Pass'e dedim ki arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz birkaç tane oyun önereyim. Game Pass'te bulunan bazı oyunları ben daha önce başka videolarımda önermiştim. O yüzden istiyorsanız gidin bir onlara ilk önce bakın. Çünkü bazılarını ben daha önceki Game Pass videolarında zaten söylemiştim. Çok da fazla uzatmayacağım zaten. Ama olur da beğenirseniz videoyu beğeni butonuna böyle arkeo çekip ya da ne bileyim herhangi bir şeyde tekme atabilirsiniz. Hiç problem değil. Bazılarını oynadım, bazılarını oynamadım. Onu da baştan söyleyeyim. Zaten Game Pass girin bir bakın, en kötü ne kaybedersiniz. Bu arada bu oyunlardan bazılarını oynadım, bazılarını oynamadım. Onu da baştan söyleyeyim. Zaten videoda da belirtiyor olacağım. Tabii ki yorumlarda da sizin önerdiğiniz oyunlara da bakıyorum ben. Onları da paylaşmayı unutmayın. Ya da bu videonun içerisinde önerdiğim oyunları oynayıp beğenmediyseniz ya da beğendiyseniz nedeniyle birlikte aşağıya yorum yazabilirsiniz. Warhammer Darktide. Valla ben eski Left 4 Dead hissiyatını ve tadını bu oyundan aldım açıkçası. Yani 4 kişiye kadar oynayabiliyorsunuz oyunu. Bosslar, zombi sürüleri misali birçok yaratıklarla kapışıyorsunuz ve bölümü bitirmeye çalışıyorsunuz. Aksiyonu bol, inanılmaz tatmin edicidir ve sürükleyici bence. Oynarken de asla sıkılmadım. Ara sıra gidip böyle çıtırlık attığım bölümlerde oldu. Gotham Knights. Sanırım bu Arkham serisinden bakacak olursak böyle onun adına, soy ismine, Batman'e tamamıyla bir hakaret bir oyun bence. Ama gel gelelim Game Pass'te oynanabilir duruyor. Sizin de 3 yıllık Game Pass'iniz falan varsa eğer ve diyorsanız ben Arkham sokaklarını gezmeyi özledim. Ama şunu da söyleyelim. Kesinlikle tatmin edici olmayan bir kombatı var ve ben çok düz olduğunu düşünüyorum. Araba sürüşünde öyle olduğunu düşünüyorum. Ama evreni özlediyseniz arkadaşınızla oynamalık birebir böyle çıtırlık hem Batgirl, Robin'i, Nightwing'i, Red Hood'u falan oynayabilmeniz de bence bir bonus yani. Back 4 Blood. Bu zaten bir önceki Left 4 Dead'de çalışmış yapımcıların ürettiği bir bakım. Hani Left 4 Dead 3 de diyebileceğimiz ama aslında hiç onu göstermeyen bir yapımdı. Ama daha çok elinizdeki silahları güçlendirebileceğiniz ve sınıfların olduğu bir sürümü gibi düşünün. İlk çıktığında asla beğenmesem de zamanla özellikler, optimizasyon falan deyince bir de Game Pass'e geldi. Çıtır çıtır oynamıştım zamanında. Arkadaşlar da fena sarıyor. Broforce. Bol bol patlama, bol bol aksiyon ve hızlı combat sekanslarının bulunduğu çok zevkli bir oynanışa sahip ve mekaniğe sahip 2D piksel platform oyunu. 4 oyuncuya kadar da oynayabiliyorsunuz. Cassette Beasts. Bu oyunu henüz oynamadım ama oynanışını izlediğimde bana direkt böyle eski Game Boy Pokemon'larını andırdı. Böyle mekanikleriyle biraz oynayıp biraz co-op eklemişler gibi duruyor. 2 kişilik sadece bu arada, onu da söylemiş olayım. Bağımsız olarak çıkmış iyi bir oyuna benziyor. Escape Academy. Bol bol bulmaca çözeceğiniz iki kişilik kafa yakma oyunu bu da. Yakma falan deyince dediğime bakmayın yani bulmacalar çok da zor değil. Eğlendiriyor ve bence seviyesi çok fazla tat kaçırmıyor yani. Böyle aa bulamadım falan diyemiyorsunuz. İpuçlarını buluyorsunuz, mantığınıza çözümleri arkadaşınızla tartışıp ortaya koymaya çalışıyorsunuz ve kaçmaya çalışıyorsunuz. Oyun gerçekten çok tatmin edici bir puzzle mantığına sahip yani.
Spiritfarer. Bunu iki kişi oynayabiliyorsunuz ve cidden dokunaklı ve duygusal bir hikayesi var. İsteyenler oynayabilirler. Yani gözden bir damla yaş akmıştı bende. Tatmin eden platform tarafı var oyunun. Aynı zamanda kaynak yönetimi yapmanız gerekiyor. İnşa etme falan bu gibi türleri de içinde barındırıyor. Burada biriniz kedi olarak oynuyorsunuz. Diğeri de karakter oluyor. Yani kedi olan oynayan genelde böyle çok daha sakin işleri yapan, yardımcı olan taraf oluyor. Öyle inanılmaz aksiyonlu bir oyun değil yani. Yalnız öyle tat tat takılıyor, size yardım ediyor. Wartales. Bu benim hala oynamadığım oyunlardan biri ama deli gibi oynamak istiyorum ve öğrendim ki oyunda co-op da varmış. Yani 4 kişiye kadar oynayabiliyormuşsunuz. Bunu bilmiyordum. Herkes çok fazla övdü, o yüzden çok da merak ediyorum. Birazcık Mount and Blade, birazcık da böyle XCOM'u almışlar gibi duruyor. Sıra tabanlı savaşlar var ve bayağı işte böyle paralı askerleri falan kontrol ettiğimiz, yönettiğimiz bir tarzda. Bayağı tatlı bir açık dünyası da var. Bunun yanında hikaye anlatımı ve vermeniz gereken kararlar da var. Arkadaşınızla falan tartışmalık zamanlar da oluyor. Güzel gözüküyor. Wild Hearts. Evet, çıkışıyla beraber çok fazla gömüldü çünkü optimizasyon da çok kötüydü. Kimse giremedi. Ben daha önce Monster Hunter oynamıştım. Game Pass'te ikisinin olduğunu görünce bir bakayım dedim. Dünya tasarımı, yaratıklar, bosslar, aksiyon kombatı falan tatmin edici duruyor. Game Pass'te olduğu için kesinlikle bakılır. Sanat tasarımı da beni çok etkiledi bu arada oyunun. 3 oyuncuya kadar da oynayabiliyorsunuz. Ninja Turtles Shredder's Revenge. Ninja Turtles serisine zaten gördüğünüz gibi ilham alınarak yapılmış bir beat 'em up türünde oyun. 6 oyuncuya kadar oynayabiliyorsunuz. Yani bayağı da bir aslında desteklediği oyuncu sayısı var. İkonik ninja karakterlerini açabiliyorsunuz ve her karakterin kendine özel has yetenekleri, ultileri, skill'leri falan var. Aksiyonu ayrıca böyle 80'lerin arcade oyunları tadında böyle tatmin edici yapmışlar. Karakterler, mizahi yönü, animasyon, etkileşimler falan, mekanikler çok tatlı. 10 numara oyun olmuş. Deep Rock Galactic. Bu da 4 kişiye kadar oynayabildiğiniz bilim kurgu evreninde geçen böyle cüce olarak yerin altına doğru kazıp kazıp canavar dalgalarına karşı savaştığınız bir FPS oyunu. Her bölümde ulaşmanız gereken hedefler oluyor. İşte ne bileyim altın topla, bunu topla falan diye maden kazıyorsunuz. Ama bunu yaparken de dediğim gibi savaşıyorsunuz. 4 tane seçebileceğiniz sınıf var oyunda. Yani topçu, delici, mühendis, gözcü gibi hepsinin ayrı ayrı yetenekleri var. Onları oynuyorsunuz. Grounded. Biraz hikaye, biraz savaş, üs inşa etme, crafting, keşfetme derken böyle kendine göre bir açık dünyası da var. 4 kişiye kadar oynayabiliyorsunuz. Çok tatlı bir hayatta kalma oyunudur. Bence Obsidian Stüdyosu'nun en iyi işlerinden bir tanesi olarak sayılabilir. Ama bu oyuna böcek ve örümcek fobiniz varsa dikkat edin. Örümcekler için özel modu var oyunun kendi içerisinde. Arachnophobia modu var ama böcekler için yok. Yani oyunun tamamı böceklerle geçiyor zaten, haberiniz olsun. Vampire Survivors. Bu oyunun altını çizeyim tekrardan. Aynı ekranda oynamanız gerekiyor bu oyunu. Yani bahsettiğim parsek olayını yapmanız gerekiyor. 4 oyuncuya kadar oynayabiliyorsunuz. Zaten 2022'yi sallayan bir yapımdı kendisi. Üzerine gelen dalga dalga yaratıkları kesiyorsun, level atlıyorsun ve daha da güçleniyorsun. Hatta bayağı gücün kölesi oluyorsun. Başarım kasıp yeni karakterler ve haritalar açıyorsun. Kısacası bağımlılık bu. Cidden uyarıyorum. Bağımlılık, tamamıyla bağımlılık.
Seven Days to Die. Oynadığım en geniş eşya yelpazesine, zorlu düşmanlara ve hayatta kalma öğesine sahip oyunlardan bir tanesidir. Bunu arkadaşınızla özellikle girerseniz çıkamazsınız. Yani bu da bağımlılık yapıyor. Özellikle türü seviyorsanız hayatta kalmayı. Bol bol craft, zombi, inşa, inşa ettiğin evi, kule savunması gibi savunman gerekiyor falan. Yani oho, oyunda her şey var. Anlatamam cidden, oynamanız gerekiyor. Görsellerine takılmayın, işleyişe ve mekaniğe bakın. Önerim odur size sadece. Totally Reliable Delivery Service. Fiziğiyle sizi zorlarken sinir krizi falan geçirttirecek bir oyunda. Zaten isminden de anlaşıldığı gibi paket servisi yapıyorsunuz, teslimat yapıyorsunuz. Yani bir bakıma kargocusunuz ve oyun farklı zorluklarla sizden paketleri bir yerden bir yere ulaştırmanızı istiyor bu zorlu fizik mekaniğiyle. Üstelik oyunda arkadaşınızla oynuyorsanız da farklı etkinlikler falan da var. Onlara da bakarsınız co-op için. Gears 5. Gears of War evrenini sevenler ya da bilmeyenler için bence gayet güzel aksiyon shooter olarak listemde kesinlikle yer etmeliydi diye düşündüm. En az bir tane Gears oyunu olmalıydı yani. Oyun karakterleri, anlatısı ve bol aksiyonlu sahneleriyle kesinlikle oynanması gereken oyunlardan bir tanesi Game Pass'te olan. Silahlar ve bunların hissiyatı gerçekten tatmin edici. O hissiyat var yani. Arkadaşlarla bu oyunu oynamak ayrı bir zevk gerçekten, solosunun yanı sıra. Space Lines from the Far Out. Burada amacımız yolcuları bir gezegenden diğer gezegene taşımak. Hostesiz yani bir bakıma. Her şeyin böyle temiz olması gerekiyor. Yolcular rahat olsun. Yolcular problem çıkarsa onları düzeltmemiz falan gerekiyor. Ve tabii ki de kaza yapmamamız gerekiyor bir gezegenden diğerine giderken. Çok eğlenceli bir oyun gerçekten. Hani sağlık müfettişleri geliyor. Asteroidlerle uğraşıyorsunuz. İnanılmaz zevkli bir oyun. 4 oyuncuya kadar da oynayabiliyorsunuz. Forza Horizon 5. Sanırım şu ana kadar, yani en azından şu anda oynayabileceğiniz en iyi online açık dünya yarış oyunu diyebilir miyiz ya? Üstelik Game Pass'te yani. Çok fazla çeşitli arabalar zaten bulunuyor yani, o Allah'ın emri. Sürüşler yapıyorsunuz arkadaşınızla, yarışabiliyorsunuz ve açık dünya cidden keyfini chill bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ormandan kasabalara, şehirlere, sokaklara, çöle. Yani bu oyunun grafik seviyesi gerçekten inanılmaz bir seviyede, öyle diyeyim size. Çoğu zaman yarıştan çok çevreyi izlediğimi hatırlıyorum. Dead by Daylight. Korku co-op türünün bence en iyisi yıllardır bu ya. Yani bir katille 4 survivor oynanıyor. Kurban da diyebilirim. Çok garip geliyor bana. İsterseniz tek, isterseniz 4 kişi girin ya da 5 kişi oluyorsanız eğer özel oyun açın, biriniz katil olsun. O sizi öldürmeye çalışsın. Oyunun amacı haritada bulunan jeneratörleri tamir edip kaçmak. Katil de sizi bulup öldürmeye falan çalışıyor. Bir sürü karakter ve yetenekler var ve size gerçekten oyun çeşitlilikte sağlıyor. Ve sürekli güncelleme alıyor. Bebek gibi bakıyorlar. The Ascent. Buna sanırım Diablo klonu diyebiliriz. Yani kötü bir şey değil bu arada bu. RPG öğesi taşıyan ve bol bol loot yaparak ilerlediğiniz hızlı aksiyona iten bir yapım size bu. 4 kişiye kadar da oynayabiliyorsunuz. Cyberpunk evreninde geçmesi bence grafiksel olarak benim ilgimi çok çekmiş yani bonus olarak. Karakterinizi özelleştirip daha da güçlendiriyorsunuz. Yetenekler, silah yükseltmeleri falan. Bayağı tatlı bence, çıtırlık bir oyun.
Remnant 2. 3 arkadaşa kadar oynayabileceğiniz Souls-like türünü TPS ile birleştiren ilk oyunun devamı zaten bu. Ben bu oyunu hala oynamadım ama ilk oyundan kendisine ders çıkararak onun kadar iyi bir oyun yapmışlar gibi duruyor şu an gördüğüm kadarıyla. Oyun solo da oynanıyor ama bence kesinlikle multiplayer için yapılmış tasarımı. Solo oynamanızı pek tavsiye etmem. Ayrıca oyunda yakın ve uzak dövüş var ama genelde sizi uzağa yönlendirmeye çalışıyor oyun, onu da söyleyeyim. Sınıflar var ve her sınıfın kendi silahı falan var. Kısaca yenir, kesinlikle yenir Game Pass'te. SnowRunner. Bu da off-road simülasyon oyunlarından 3 kişiye kadar rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Bol görev yapmalı, işte biri takıldığında ona yardım edeyim, onu kurtarayım, yollarda sıkıntı olmasın. Yolda kalmamaya çalışıyorsunuz ve görevler yapmaya çalışıyorsunuz. Bol bol gülebilirsiniz bunda, hatta sinirleneceğiniz noktalar da olur. Çünkü gerçekten zor yollardan gidiyorsunuz. Çok tatlı bir oyundur. Birazcık böyle Death Stranding'de ETS 2'yi karıştırmışlar gibi geldi bana. Gunfire Reborn. Roguelike türünde bayağı hızlı olmanız gereken bir FPS oyunu bu da. Karakterler olarak böyle farklı hayvanları falan oynamanız çok tatlı bir detay olmuş. 4 kişiye kadar da oyuncu desteği var. Ayrıca ben sanat tarzını herkesin sevebileceğini düşünmüyorum ama cidden çok eğlenceli bir combat'ı var, öneririm. Ve tabii ki de bu listenin olmazsa olmazı It Takes Two ve A Way Out. İkisini hep birlikte veriyorum çünkü aynı stüdyodan çıkma oyunlar. Eğer oynamadıysanız ilk A Way Out'u oynayın. İki kişi hapishaneden kaçmaya çalışıyor. Tamamıyla işbirliğine dayalı bir oyun. Gerçek anlamda işbirliğine dayalı bir oyun. Yani ikinizin de birbirinize yardım edip eş zamanlı olarak yapması lazım bazı şeyleri anlaşıp. İnanılmaz tatlı bir oyundur ve çok da güzel bir hikayesi vardır anlattığı. Onun dışında It Takes Two da bence A Way Out'tan sonra oynamanız gereken oyun. Bu oyunları arkadaşla oynayamıyorsunuz. Yani birinin olması gerekiyor, iki kişi. It Takes Two'da bir tane çocuk ağlıyor. Onların ikisi oyuncak oluyor. Aptal bir kitap var ve onu yönlendiriyor. Burada kitaba tilt oluyorum ben, onu söyleyeyim en başta. Siz de büyük ihtimal sinirleneceksiniz. Böyle farklı farklı maceralar. İki tarafın da level design'ı inanılmaz bir seviyededir. Özellikle It Takes Two çok büyük bir oyundur benim gözümde. Ne zaman bir co-op oyun derseniz benim listemde kesinlikle It Takes Two her zaman olacak. Çünkü gerçekten dünyanın en iyi co-op oyunudur It Takes Two. Bu kadar. En azından iki kişilik oynanan ve bulmaca. Ve çok kısıtladım ya. Evet efendim, bugünlük benden bu kadar. Game Pass aslında oynayabileceğiniz çok fazla arkadaşınızla oyun var. Ben sadece olabildiğince gördüklerimi, ilgimi çekenleri size söyledim, aktardım. Sizin de yorumlarınız olursa eğer derseniz ki şöyle bir oyun daha var, alta yazabilirsiniz çünkü çok fazla eksik oyun var. Ve dediğim gibi daha önceki videolarda bahsettiğim oyunlardan kaçınmaya çalıştım. O yüzden buraya bir yere koyarım onları büyük ihtimalle. Oradan tekrar bakarsınız o videolara da. Kendinize iyi baktınız. Güzel oyunlar oynayın ki güzel oyunlar konuşalım efendim. Hoşçakalın.